Tereddütsüz Allah fikrini İmam-ı Azam Efendimiz'e aldığımız metotlar ve usullerle anlatmaya çalıştım ama çok zor, çok zor intibak ediyorlar. Fakat Allahu Teala boş bırakmıyor tabii. Sonra insana Allah kavramını, Allah fikrini biraz anlattıktan sonra insan mevzuna geldik. Katıksız ve tereddütsüz insanın maymundan geldiğine inanıyorlar bütün komünistler. Bütün komünistler vallahi ve billahi insanın aslının maymun olduğuna inanıyorlar. Tereddütsüz böyle inanıyorlar. Saatlerce bunu böyle olmayacağını, olamayacağını fenle, fizikçe, matematikçe, biyolojik hadiselerle, anatomik yapılarla, zihni, hücrevi kıymetlerle insanın maymundan olamayacağını anlat, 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 saatlerce gırtlağım patladı. Zor böyle, azıcık inanıyor. Sonunda her şeye itiraz ediyorlar. En son dedim ki peki, siz komünistsiniz. İnsanın bir gün yok olacağına, insan hayatının bir gün bir elektrik ampulü gibi söneceğine inanıyorum dedi. İnsan vaktini doldurunca gider. Tıpkı bir ampul gibi, hani şu ampul bir gün sönecek bu. Hep öyle yanacak değil ya, o rezistans direnme teli, rezistans teli sönecek, çürüyecek gidecek. İnsanı da böyle ampul gibi teli çürüdü mü gider. Ötesine, ahirete inanmıyor. Ne ahireti diyor, ne cennet cehennemi diyor. Muhammed diye bir adam haşa sümme haşa, fakir fukarayı aldatmak için cennet var demiş diyor. Ne cenneti ya diyor. Ve korkunç aşılanmış yani böyle. Sindirmişler, beyinleri yıkanmış, dejenere edilmiş, mahvedilmiş nesil. Göreceksiniz ki inanasınız. Size şimdi hayal geliyor size. Konuşacaksınız ki anlayasınız yani. Nesille muhatap olacaksınız. Siz müşteriyle muhatapsınız, eşya fiyatlarıyla. Bugün şu fiyat, yarın bu, hep siz eşya peşin. Hani bir İslami tebliğat bir şey yok ki neslin alemde bilesiniz. Elbise fiyatları, yiyecek fiyatları ki, işte efendim faiz fiyatlar arttı, düştü falan, hep bunlar yani. Piyasa dedikoduları bunlar. En son, evet, ölüme inanıyor yani ölmek diye bir şey vardır ama öldükten sonra dirilmek yalandır diyor. Ona inanmıyor. Peki inanma. O ölüm halinde mesela dedim bir okyanustasınız, bir Pasifik okyanusunda denizde gidiyorsunuz, geminin içindesiniz, korkunç bir fırtına çıktı, o azgın dalgalarla geminiz batmaya başladı. Geminiz batıyor, yüzlerce yolcu batmaya, boğulmaya doğru gidiyor.
Kaptanınız SOS, imdat işareti verdi, kimseye imdat gelmedi. Batıyorsunuz. O esnada siz dedim neye sığınırsınız? Elinizi neye açarsınız? Biz Müslümanlar dedim, inandığımız bir Allah var Celle Celaluhu. Yer onun, gök onun, deniz onun, dağ onun. Lehu mülkü semavati vel ard. Allah bizi görüyor, bizi biliyor derim. Elimi açarım, o gemi batarken, boğulurken Allah'ıma sığınırım, mesut bir ölümle ölürüm, çıldırmam, çileden çıkmam. Ama siz Allah'a inanmadığınıza göre neye sığınacaksınız, neye elinizi açacaksınız? Sizi aşan, o anda sizi hiçbir şey kurtaramıyor. Madde, dünya, eşya iflas etti. Neye el açarsınız, neye sığınırsınız? Deyince adam durdu. Lenin'e sığınmak isteseniz Lenin çoktan geberdi. Lenin gitti. Lenin kalmadı, çürüdü o. Stalin geberdi, kahroldu, çürüdü. Mao yine öylesine. Kime sığınacaksınız? Durdu biraz. Hoca dedi. Hocam demiyorlar. Hocam demek yok. Hoca, hoca, hoca diye. Böyle hakaretle hitap ediyorlar. Hocam demek yok hiç. Hiç duymadım orada. Hoca dedi, haklısın galiba yahu dedi. Haklısın galiba dedi. Hani o anda insanda bir sığınma, bir yalvarma, bir yaklaşma psikolojisi var. Neye sığınacaksın? Haklısın galiba dedi. Bizim öyle bir şeyimiz yok dedi. Öyle kaldı tabii. Sonra biz çıktık, tahliye olduk. Hücreden çıktık. Bu delikanlı daha sonra o da tahliye olmuş çıkmış. Bundan 3 hafta önce vaaz ettiğim bir camide, aynen vaaz ettiğim camide vaazdan sonra kalabalık cemaatle çıkıyoruz. Bir delikanlı karşımıza dikildi. Hocam dedi, beni hatırlayabildin mi dedi. Beni hatırlayabildin mi? Baktım birdenbire hatırlayamadım, geciktim. Kusura bakmayın hatırlayamadım diyecek. Ne çabuk unuttun hocam dedi yahu, hücrede beraber kaldık ben falanca dedi. Hani Allah mallah konuşmuştuk filan dedi. Oo yahu sen misin filan. Ağlaştık, sarıldık. Hocam dedi Allah razı olsun çıktım ben de dedi. Geldim fakülteye, üniversiteye, arkadaşlarla görüştüm dedi. Müslüman birkaç genç arkadaşımız vardı. Sizi sordum dedi. Bana tarif ettiler. Hemen dedi abdest aldım dedi, tevbe ettim, namaza başladım, geldim dedi. Bir daha ayrılmayacağım dedi. Halen devam ediyor. Kızıl komünisti bu adam yani. Ama boşluğa itilmiş. Allah adına bir kelime söylenmemiş. Bu zavallı neslimizi kurtarmak lazım Müslümanlar. İslam'ı anlatmak lazım. Televizyonla anlatmak lazım. Radyoyla anlatmak lazım. Her vasıtayla anlatmak lazım. Korkmamak lazım. Bu vatanın ve bu milletin yegane kurtuluşu İslam'la olacaktır. Başka çare yoktur. Bu nesilleri kurtarmanın başka metodu yoktur diyorum.
Allahu Teala cümlemize yardım etsin inşallah. İslam'ı anlatmak ve aşılama gayreti versin Rabbimiz. Böylece aziz müminler, yeryüzünde Allah'a ibadet etmek maksadıyla yaratılan insanlara Allah'ı bulmak, bilmek ve anlamak için Allahu Teala ona bir kabiliyet vermiştir. Adil olduğu için vermiştir. O da akıldır dedim. İnsanların aklına hitap edince Allahu Azimüşşan'ı bulmak zor olmayacaktır. Çok kolay olacaktır. Bu konu daha devam ediyor tabi. Genişliğine açıklamaya devam ediyoruz. Sonunda İslam fukahasının, İslam kelamcıların, mütekellimin dediğimiz İslam kelamcılarının, İslam alimlerinin dünyanın dört bir tarafında bulunan çevre şartlarına göre yetişen insanların mahşerde dini açıdan nasıl hesaba çekileceklerinin cevabını çok açık bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Haftaya tekrar buluşmak niyetiyle inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurundayız, bizi kulluğuna kabul eyle. Uzaktan yakından toplaşan kardeşlerimi aziz eyle. Her vasıtayla bu vaaz-ı nasihatları dinleyen bir cümle kardeşlerimi iki cihanda aziz eyle. Nefis ve nesillerimizi ıslah eyle. Yolumuzu, yönümüzü, hayatımızı İslam eyle. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu imanla, bu tasdik ile, bu ihlas ile, bu ikrar ile cümlemizi cennetine kabul eyle ya Rabbi. Yeryüzünde İslam'ın hakim olması için çalışanları muvaffak eyle. Yeryüzünde Müslümanların aleyhine çalışanları kahru perişan eyle. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ve inşallahü Teala bu hizmetleri kimse durduramayacaktır. Her zaman diyorum bu topraklar bizim topraklarımız. Bu vatan bizim, bu millet bizim. Her şey bu Müslüman cemaatin vücuduyla kaim burada. Ordu bizim malımız, bizim çocuklarımızdan meydana gelmiştir. Yabancı değil, gökten gelmemiştir. Yerden çıkmamıştır. Bizim çocuklarımızdan teşekkül etmiş. Üniversite bizim. Üniversiteye vergi veren, orada talebeyi okutan, imtihana sokan sensin, benim, biziz. Yabancı kimse yok. Eksiğimizi, noksanımızı telafi edeceğiz. Ve mutlak manada İslam'ın manevi potansiyeli içerisinde ilerleyeceğiz. Ne milleti feda ederiz ne İslam'ı. Hiç mümkün değil.
İşte aziz müminler, <clears throat> bu hakikatler ışığında yeryüzünün bütün değeri, bütün ağırlığı insanda toplanıyor. İnsanın da ağırlığı imanındadır. Gönlüne iman, kalbine iman oturmadı.